Adam diyor ki ibadet yapmanın amacı daha dengeli bir adam, bir fert, birey olmaktır. O zaman ben namaz kılmadan da bunu yapabilirim. Yapamazsın ya. Bunu Allah emretti. Sen kendini haşa Allah'ın yerine koyma. Gözünü seveyim ya. Allah şöyle davran dediyse bunun daha pazarlığı olmaz. Sen Allah mısın haşa ve kella? Allah iyi olmanın ölçüsünü ibadetten ve takva elbisesini bürünmeyle ilişkilendirmiş. Sen şimdi nasıl bir alternatif yol arıyorsun? Olmaz da bu. Ahzab suresinde söylüyor 35. ayette. Estağfirullah. Ve ma kâne li mu'minin ve la mu'minetin izâ kadallahu ve rasûluhu emren en yekûne lehumul hiyaretu min emrihi. Allah ve Resulü bir konuda bir hüküm verdiği zaman hiçbir mümin erkek ve kadının o konuda alternatif arama hakkı yoktur. Bitti. Ahzab suresi 35. ayet. Yani haşa, haşa Allah bir şeye daha iyidir der de sen nasıl onun daha iyisini bulursun ya? Bu, yani ilahlığa soyunmanın bir anlamı yok. Yani kabahatlerimiz olabilir.
35
Kabahat 35 veya 34 müdür? Veya 36.
36 olabilir.
Ha, sayfa başındadır.
Evet, 36.
Tamam. İsmail Bey bir şey kaçırmıyorsun ama yani oradan takip ederken.
Yani not aldığı için arkadaşlar yani.
Evet. 36. Ahzab 36. Şimdi mesela bir de Hucurat suresinin 1. ayeti var. Hucurat 1. Buyuruyor Yüce Allah, Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu, ey inananlar. Bakın. La tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulü. Allah'ın ve peygamberin önüne geçmeyin. Bir Müslüman için bu ayetin bir anlamı yok mu ya? Ey inananlar! Allah'ın ve peygamberinin önüne geçmeyin. Bu ne demek? Eski müfessirlerimizin bir kısmı demişler ki bu şu demek. Peygamberin önünde yürüme. Tamam. Ona bir şey demedim ama peygamber şu anda yok. Ne yapacağız? O ayet gitti demek. Tarihsel. Hükmü kalktı. Öyle mi? Hadi peygamber için bir dönem bunu anladın. Allah'ın önünde yürümek neyin nesi? Allah'ın önünde nasıl yürüyeceksin? Demek ki burada bak bir daha söylüyorum. Dersin başında söylemiştim, bir daha söylüyorum. Kur'an'ın bir söyledikleri vardır. Bir de söylemek istedikleri vardır. Bu ilişkiyi kuramazsanız olmaz, anlamazsınız ya. Allah'ın önüne geçmemek demek, Allah bir konuda hüküm verdiyse o konuda boyun bükmek demektir. İlahlığa soyunmanın bir anlamı yok.
İnsanlar inandıkları doğruları yaşamaya yaşamaya yaşadıkları yanlışlara inanmaya başlarlar. İşte bu felakettir. İnandığınız doğruları yaşamazsanız yaşadığınız yanlışlara inanmaya başlarsınız. İşte bu kayıptır. Biz bir şeye güvenmek zorundayız. Biz bir şeye teslim olmak zorundayız. Bizim güvenip teslim olacağımız makam ilahi makamdır. Allah'ın makamıdır. Oraya güvenmek zorundayız. Zaten Allah'a inanmak demek aynı zamanda Allah'a güvenmek demektir. Allah'a güvenmeyen adam Allah'a inanmıyor demektir. Biz Allah'a güveneceğiz. Bizim böyle bir sorumluluğumuz vardır. Her konuda, herhangi bir konuda Allah bir şey dediyse o konu sözün bittiği yerdir.